Kertenkele sonra Kara Faruk çıktı. Şimdi de sevgilisi olduğunu öğreniyorum. Resmen oynuyor benimle, resmen.
Çok korkuyorum kertenkele. Lütfen bana yardım et. Lütfen, çok korkuyorum.
Ee, Yelizciğim. Ee, dur. Neden korkuyorsun?
Bravo, bravo. Bravo gerçekten.
Ya Zehra.
Biz neyin derdindeyiz? Beyefendi neyin peşinde?
Zehracığım bak yanlış anladın şimdi ama.
Neyi yanlış anlayacağım ya? Ben günlerdir senin yüzünden neler çekiyorum. Sen burada yellozlarla gönül eğlendiriyorsun.
Yelloz mu? Ağzından çıkanı kulağın duysun bir kere.
Sus kız. Tipe bak.
Ama bak Zehra.
Sen de sus. Hiç utanmıyorsun değil mi? Boyundan, posundan utan. Yazıklar olsun sana be. Puh! İnanmıştım ben sana ya. Güvenmiştim.
Ya ben senin güvenini sarsacak ne yaptım şimdi Zehra?
Ne mi yaptın? Daha ne yapacaksın ya? Ha? Daha ne yapacaksın? Hala utanmadan karşıma geçmiş bir de oynuyorsun. Senin karşında çocuk mu var?
Ya neden şimdi bu kadar kızdın Zehra? Ne demeye çalışıyorsun anlamıyorum. Sen beni gerçekten yanlış anladın şimdi.
Bence ben gayet doğru anladım.
Zehra bak yemin ederim sandığın gibi bir şey yok.
Yemin etme çakma hoca, çarpılacaksın. Bir de utanmadan hala yalan söylüyorsun. Bıktım ben senin yalanlarından.
Ama Zehra.
Sus! Gözümde küçülme daha fazla. Bıktım senin yalanlarından. Sakın peşimden gelme. Seni sevmiyorum ki zaten. Seni sevmiyorum, sevmiyorum ki. Seni sevmiyorum Kara Faruk, sevmiyorum. Sevmiyorum ki, sevmiyorum ki. Sevmiyorum seni. Ne yapıyorum ben ya? Bunu yapamam. Hayır canım, bu kadar küçültemem ben kendimi.
Evet artık anlat Yeliz yani. Başım belada dedim geldim. Ne oldu?
Senden ayrıldıktan sonra halkla ilişkiler işine girdim. P R falan yapıyordum. Bir ortağım vardı, Allah kahretsin, pislik herifin tekiydi. Normalde onun gibi birisiyle bırak ortaklık yapmayı muhatap bile olmazdım ama...
Mecburiyetten işte biliyorsun, maddi konular falan.
Ee, her neyse. Ne oldu sonra?
Bir gece çalışıyoruz, bu hayvan bana asılmaya başladı. O dakika bitirdim ortaklığı, ağzının payını da verdim. Birlikte iş yaptığımız herkese de beni nasıl taciz ettiğini, nasıl bir şerefsiz bir insan olduğunu anlattım. Tabii bu olaylar adamın kulağına gidince bu adam deliye döndü. Adam tam bir kinci, psikopat bir adam. Sonra beni tehdit etmeye başladı. Yani eğer benim olmazsan seni öldürürüm falan diyor. Kertenkele, ondan her şey beklenir, ne yapacağımı bilmiyorum. Lütfen bana yardım et.
Şuna bak ya. Ağzına düşecek kızın nasıl dinliyor?
Korkuyorum.
Sen görürsün kertenkele. Sarıl sarıl.
Ee, Yeliz, bence sen en iyisi polise git.
Ya polise gitsem ne olacak? Adam inkar edecek. Hem zaten elimde delilim olsa ne olacak? Adamın eli kolu uzun diyorum sana. Her yerde beni arıyormuş. Ne yapacağımı bilmiyorum. Çok korkuyorum. Eve de gidemiyorum.
Nerede kalıyorsun?
Bir arkadaşımla kalıyorum şimdi. Ama orayı da bulmuş.
Bak en iyisi sana e, bu akşam için bir otel ayarlayalım. Sonra ben bakarım bir çaresine.
Çok korkuyorum. Sen de benimle kalsan lütfen.
Yeliz, otelde bir şey olmaz. Hem eğer bu herif seni tekrar ararsa çağırırsın beni, gelirim, söz.
Tek yardım isteyeceğim kişi sendin. Bana yardım edeceğini biliyordum. Geleceğini biliyordum.
Tamam. Yeliz, hadi gel başka bir yerde konuşalım. Hadi.
Dedem.
Açma.
Aşkım.
Açma Ünsal.
Aşkım sana ulaşamayınca merak etmiştir.
Açıp ne diyeceksin? Bebeğimizi öldürdüler mi diyeceksin? Bunu söyleyebilecek misin Ünsal? Bebeğimizi öldürdüler. Öldürdüler bebeğimi.
Zehra? Hayırdır canım, ne oldu?
Kara Faruk.
Ay Zehra yine mi Kara Faruk ya?
Kara Faruk'u takip ettim Selin.
Ee?
Başka bir kadınlaydı.
Na- nasıl yani?
Evet. Bu akşam tek kişilik bir oda. Peki. Teşekkürler, sağ olun. Tamam, odayı ayırttık bu akşam için.
Teşekkürler.
Yani bu geceyi orada geçir de sonrasında kesin bir çözüm bulurum ben. Bir şey olursa yani o adam tekrar böyle bir şey ararsa falan ararsın beni, tamam?
Tamam. Gidiyor musun?
Gitmem lazım, işim var.
Ya biraz daha kal lütfen, çok korkuyorum kertenkele.
Yeliz, bak korkacak bir şey yok. Bir taksiye atla, otele git, odanı da kapat.
Ya biraz daha kalsaydım lütfen.
Geç kaldım, camiye gitmem lazım.
Ne? Cami mi? Ne camisi?
Ee, evet şey ben namaza başladım da.
Sen.
Hı.
Sen namaza başladın. Hadi ya.
Ne var ya bunda bu kadar şaşıracak?
Hayırdır, ne oldu da imana mı geldin?
Ya Yeliz, kusura bakma ama sen benim ne imansızlığımı gördün?
Ay yok ya, ondan değil de sen hani namaza başladın falan deyince.
Boş ver şimdi ya, uzun mevzu anlatırım sonra. Ee, şey, eğer bu adamın tekrar seni takip ettiğini falan hissedersen veya telefonla ararsa gelirim, tamam?
Tamam. Kertenkele ne kral adamsın be. Beni hiç yanıltmadın. Benim için koştun geldin.
Lafı olmaz. Hadi görüşürüz.
Duygularına karşı koymaya çalışma. Beni hala seviyorsun değil mi? Ondan geldin.
Hayır.
Beni önemsemeseydin gelmezdin.
Bak Yeliz, senin yerinde başka birisi de olsa gelirdim, tamam mı? Bizimki geçmiş gitmiş bitmiş bir hikaye. Hayatımda artık başka birisi var. Zehra'yı seviyorum ben.
Zehra mı?
Evet.
Benim gururumla oynadı Selin. Madem hayatında başka bir kadın vardı.
Ay Zehra yeter artık ya. Kimliğini hatta yüzünü bile bilmediğin bir adamın ne yapmasını bekliyordun? Kimliği konusunda sana doğruyu bile söylemedi. Ne bekliyordun?
Bizim aramızdaki her şey gerçekti ama Selin. Ya da ben öyle sanıyordum.
Ha ne gerçekti? Ha, anlamadım yani ne gerçekti? Sen ne saçmalıyorsun Zehra?
Ne olursa olsun ben onu sevmiştim. İçim acıyor Selin.
Zehra, Allah aşkına kendine gel yeter. Bir maskeye aşık olduğun yetmediği gibi şimdi bir de bir maske tarafından aldatılmanın acısını mı çekiyorsun? Bu adam gerçek değil Zehracığım, gerçek değil. Unut gitsin ya. Anlıyor musun? Gerçek değil. Kendine yazık ediyorsun.
Haklısın. Çıkaracağım Ziya Hoca'yı hayatımdan.
Ziya Hoca mı?
Ne?
Ya bir tane taksi geçmez mi ya? Geçenlerde hep dolu.
Kim bu Zehra?
Sevgilim.
Gerçekten sevgilin yani.
Ne demek şimdi o Yeliz ya? Tabii ki gerçekten sevgilim.
Vay be. Benden sonra birini sevebileceğini hiç düşünmezdim. Ben senden sonra kimseyi sevemedim de.
Senin de bir gün karşına birisi çıkar inşallah. Sen de seversin. Ne iyi.
Zehracığım vallahi ben seni gerçekten anlamıyorum. Yani adamcağız ne yaptı sana? Ha? Yani Ziya Hoca sana yardım etmekten başka ne yaptı da hayatından çıkarıyorsun?
Ben Ziya Hoca mı dedim?
Evet.
Ne zaman dedim?
Az önce.
Ne dedim?
Ziya Hoca'yı hayatımdan çıkarmak istiyorum dedin Zehracığım.
Evet. Tabii ki çıkaracağım. Uğursuz geldi o bana. Onu da çıkaracağım. Kara Faruk da zaten gururumla oynadı. Hepsini çıkaracağım senin hayatından.
Zehracığım yani şu an var ya gerçekten Ziya Hoca'ya haksızlık ediyorsun vallahi.
Dayanamıyorum artık Selin. Bu sahte evlilik işi de çok yordu beni. Hem artık dedem de iyileşti. Bu oyuna devam etmek için bir sebep kalmadı.
Canım benim tamam çok haklısın ama herkes seni şu an hamile biliyor. Yani deden de daha yeni toparladı. Bir duyarsa ne olur? Ya tekrar hastalanır adam, yapma.
Ne yapacağım Selin? Sonsuza kadar Ziya Hoca ile evli mi kalacağım? Hı? Zaten yedi sekiz ay sonra herkes benim hamile olmadığımı anlayacak. O zaman sonuçta bitecek bu evlilik.
Tamam doğru söylüyorsun ama en azından hani bir süre şu sahte evliliği devam ettir. Hani sen şimdi Kara Faruk'a sinirlisin ya bir şey de söyleyemedin. Hırsını Ziya Hoca'dan alıyorsun.
Of Selin, anlatamıyorum ben kimseye. Böyle avaz avaz bağırasım var. Ziya Hoca Kara Faruk'muş Selin diye bağırasım var ya. Of!
Vallahi Zehracığım oh kurtuldun şu Kara Faruk'tan. O Kara Faruk var ya kesin polisin aradığı bir suçlu. Yani bunun için kendini üzmene değmez. Gerçekten. Suçlu.
Ee, çok mu seviyorsun onu?
Evet.
Oo, iş ciddi yani.
Ee, öyle, öyle.
Peki o seni benim kadar seviyor mu?
Yeliz ya, ne olur şu konuyu bir kapatalım artık ha.
Her şey ne kadar tuhaf.
Tuhaf olan ne?
Burada durmuş iki yabancı gibi taksi bekliyoruz. Benim peşimde bir manyak var. Seni çağırıyorum. Sanki hiç ayrılmamışız gibi koşup geliyorsun. Ama bana başka birini ne kadar çok sevdiğini anlatıyorsun. Zamanında bu kadar inat etmeseydin şimdi her şey çok farklı olabilirdi.
Hadi Yeliz gel.
Her şey için teşekkür ederim.
Şey. Bay bay.
Zehra'ya selam söyle.
Olur.
Canım hadi gidelim. Hadi evimize gidelim.
Ünsal, benim bebeğim öldü.
Aşkım.
Bana niye bunu yaptılar? Benim bebeğimi niye öldürdüler? Ben kimseye hiçbir şey yapmadım ki. Hiç suçum yok ki benim. Ben bunu hak edecek ne yaptım Ünsal?
Sevgilim. Ne olur burada durmayalım, evimize gidelim artık. Hadi.
Ben hiçbir yere gitmiyorum. Ben buradayım, gitmeyeceğim. Ben niye gideyim ki? Eve gitmek istemiyorum.
Aşkım. Eve gitmeyelim tamam. O zaman dedene gidelim.
Eve de gitmeyeceğim, dedeme de gitmeyeceğim. Ben niye gidiyorum ki buradan? Benim bebeğim burada. Ben bebeğimi bırakıp niye gidiyorum? Benim bebeğim burada. Ben burada kalmam lazım benim.
Yalvarıyorum. Ne olur böyle yap. Ne olur böyle yapma. Bak bebeğimiz olur.
Hayır istemiyorum, olmasın. Benim bebeğim burada. Benim bebeğim var zaten. Ben bebeğimi bırakıp niye gidiyorum Ünsal ya? Gitmek istemiyorum. Ünsal benim bebeğim nerede? Bana bebeğimi getir.
Tamam canım. Tamam canım. Lütfen.
Bana bebeğimi getir Ünsal. Hiçbir yere gitmeyeceğim ben. Bu da benim bebeğim.
Tamam canım. Tamam. Ne olur kendine gel. Ne olur.
Bebeğim.
Nasıl olur lan bu? Ünsal'ı elimden almaya kim cesaret edebilir?
Patron, çocuklar yüzünü görememiş. Maskeliymiş zaten. Adam gölge gibi sessizce gelip hepsinin işini halletmiş.
Maskeli mi? Kim oğlum bu adam? Ünsal'ı infaz edeceğimi sadece kertenkeleye söylemiştim. Ünsal'ın orada olduğunu başka bilen de yoktu. Bu kertenkele olmasın?
Yok patron, kertenkele can düşmanını neden kurtarsın ki?
O da doğru. Ama başka kim olabilir ki? Yeri sadece kertenkele biliyordu. O da çıkmış oraya geliyordu. Kertenkele ile Ünsal arasında bilmediğimiz bir ilişki olabilir. Kertenkeleyi sorgulasak bize bir şey söylemez. Bu işte parmağı varsa da açık vermez. Sen iyisi git şu şeyi getir bana. Var ya kankası.
Şevket.
Heh, bul hemen getir onu bana. Zarflayalım. Ağzını yoklayalım salağın. Mutlaka bir şeyler yumurtlar bize. Hadi durma.
Tamam patron.
Hocam, ne güzel denk geldik.
Evet Hicabi, çok güzel denk geldik.
Hocam, aklıma bir soru düştü.
Hı. Sor.
Hocam, şimdi önümüz Ramazan malum. E ben de soru hazırladım hocam.
Tabii bir de o var değil mi? Şimdiden Ramazan'a hazırlık yapmaya başladın yani.
Nasıl hocam?
Yok bir şey Hicabi, sor, buyur.
Hocam, şimdi Ramazan'da şeytanlar bağlı olduğuna göre, e günaha da şeytanlar sebep olduğuna göre biz nasıl günah işliyoruz hocam?
Hı. Nasıl?
Hocam, Ramazan'da madem şeytanlar bağlı, biz nasıl günah işliyoruz?
Bağlı. Şimdi şöyle Hicabi. Ramazan'da şeytanlar bağlı olduğu için onlar günah işleyemezler oğlum. Günahı insanlar işler. Neden? Çünkü şeytanların elleri kolları bağlı.
Evet hocam.
Evet.
Vallahi Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun Hicabi.
Selamun aleyküm. Kardeşim Hicabi, arkadaşlar söyledi. Arsa için imza atmaya karar vermişsin. Ben de sana geldim. Ha, madem karar verdin, ha burayı imzala. Ha bu hocam da tanıklık etsin. Bizde alavere dalavere yok. Her şey şeffaf. Her şey ortada. At bakayım imzayı.
E, Cevher abi ne diyorsun anlamıyorum ki.
İşine gelmeyince anlamayısın ha. Hatırlasana.
Cevher abi ben senin ne dediğini anlamıyorum ki. Kaş göz hareketini nasıl anlayacağım?
Ha benden parasız dururken anlayısın ama ha.
Bismillah, ne parası?
Hicabi, ne parası diyor bu adam?
Vallahi bilmiyorum hocam.
Sabahtan akşama kadar camidesin ha. Ama parasız durmaya gelince sızdırıyorsun. Üstelik bir de hatırlamayısın ha. Tamam. Eksiği varsa tamamlarız. At bu imzayı, bitsin bu iş. Al kardeşim.
Cevher abi ben senden para aldım mı?
Aldın tabii. Hem de kaç yeri. Şevket'le kaç taksit gönderdim biliyor musun?
Şevket abiden.
Ee?
Vallahi bana intikal eden bir para olmadı Cevher abi.
Şevket sana para getirmedi mi?
Yo.
Esah mı?
Vallahi olmadı ya.
Gerçek mi? Lan ne diyorsun la sen? Yani bu Şevket dolandırdı mı beni? La göstereceğim ben ona.
Tövbe yarabbim.
Allah belanı versin Şevket.
Hoppa! Bak gördün mü? Top, top adamı biliyor ya. Dur bir tane de ben çekeyim. Ters köşeye yatırmazsam gol değil, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakayım. Oğlum tonton ortalasana. Yanında duruyorum bak, açık orası kabak gibi. Ne biçim kalecisin sen? Hazır, geliyor.
Abi ne abanıyorsun? Git topu al ya.
Oha ne biçim gitti lan o? Topta problem var demek ki. Dur alıp geleyim bari. Siz zamaneler de biz zamanında böyle top toplamak için can atardık. Uyanık. O göbek niye büyüdü belli.
Bir tane daha çekeceğim, adam gibi dur kalede.
Sokrat seni bekliyor.
Sokrat'a söyle, bugün işim var gelemem.
Oğlum adam silah mı aldı? Ne bakıyorsun sen, yakala şunu. Koş!
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Teyze vuruldu. Ne? Ne yapıyorsun sen? Masum bir kadını öldürdünüz lan şerefsizler.
Şerefsiz kim lan? Kadın ne? Ne diyorsun oğlum sen?
Yok abicim yanlış anladınız. Hani benim yüzümden masum insanlar ölmesin, kan akmasın diye dedim ya.
Manyak ayağına yatma lan. Yürü. Yürü hadi.
Çok özür diliyorum hocam. Biraz sağa çekilirsek barajı aşırmayı henüz beceremiyorum. Gördün mü? Gol böyle atılır. Saygılar. Önde gitsem mahsuru var mı? Midem... Arka da olur, hiç sorun değil. Sakin kullandığımız sürece.
Gel canım. Aşkım, ben bugün karakola gitmiyorum. Senin evde kalacağım.
Gerek yok Ünsal.
Olur mu hayatım? Ben seni bu halde bırakamam.
İstemiyorum Ünsal, kalma yanımda, git. Ünsal bebeğimiz öldü. Bebeğim öldü. Niye bunu yaptılar bize? Kim bunlar, ne istediler benden Ünsal? Seni niye kaçırdılar? Kim bu adamlar?
Bilmiyorum hayatım. Gerçekten bilmiyorum. Ama sana söz veriyorum. Bunu yapanlardan hesabını soracağım.
Peki bebeğimi geri getirebilecek misin? Geri gelecek mi benim bebeğim peki?
Tamam. Hadi gel. Tamam içeri geçelim artık.
Hayır geçmeyelim Ünsal. Sen git. Bebeğimiz senin yüzünden öldü. Senin yüzünden öldü.
Sen ne diyorsun Hale?
Seni görmek istemiyorum. Lütfen gider misin?
Peki canım. Peki.
Allah'ım ya. Kabus olsun bu ne olur. Ne olur geri gelsin bebeğim.
Hoppa. Al bakalım. Haydi afiyet olsun. Dondurmam kaymak.
Ne haber lan sığır?
Ah.
Memnun musun halinden?
Allah'a şükür abi. Helalinden paramı kazanıyorum. Ne yapayım işte?
Ne demek istiyorsun lan sen? Ha? Bir şey mi ima ediyorsun lan?
Yok abi ben durumumu arz ettim. Ne ima edeceğim?
Sen hocaya dua et. Selamünaleyküm hocam. Nasılsınız?
İyiyim iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim hocam, hamdolsun. Gayet iyi. Hocam bu testlerle doktor ikna turları gayet iyi gidiyor vallahi.
Aman iyi gitsin ya. Hafızanıza bir şey olmasın da gerisi önemli değil yani.
Yok hocam, sen hiç merak etme. Hafıza cam gibi berrak vallahi. Sen hiç canını sıkma. Yalnız doktor biraz lacivertlik yapıyor ama bizzat onunla beraber yapacağım testleri, ben ikna edeceğim onu da.
İnşallah.
Yine o meczup adam geldi Halil abi. Ne yapıyor bu meczup ya?
Aman aman uğraşmayalım. Uğraşınca daha kötü oluyor.
Bu meczup ne kadar inatçı çıktı Halil amca.
Meczupların hepsi inatçıdır Hicabi.
Gerçekten mi Halil amca?
Gerçekten Hicabi.
E ben bunu bir hocama sorayım.
Hicabi, hocamızı rahat bırak. Ben sana cevap verdim. Benim verdiğim cevap cevap değil mi?
Tamam Halil amca, ben senin cevabının cevap olup olmadığını da bir hocama sorayım. Tamam.
Vay Sokrat abim, nerelerdesin sen ya? Çok özledim seni. Ne yapıyorsun?
Abicim böyle olmuyor ama. Vallahi hasret kalıyorum, özlüyorum ya.
Geç otur, geç.
Geçeyim abi. Ben neyim işte, ne olsun abi, koşturuyoruz iş güç falan. Hayırdır abi?
Şevket, bu seni kertenkele Ünsal komiserin için kurtardı.
Buyur abi. Kim? Kertenkele. Ünsal komiseri. Allah Allah. Şimdi kertenkele Ünsal komiseri niye kurtarsın ki? Zaten Ünsal komiserin başı derde girse kertenkele kurtarmaz. Kertenkele Ünsal komiseri görse bir kere kaçacak delik arar. Yani onların arasında zaten öyle bir, burada bir yanlış anlaşılma olmasın. Yani mevzu ne Sokrat abi?
Tamam Şevket, hadi git sen. Seninle işimiz bitti.
Bir dakika, bir dakika dur. E, Sokrat abi pardon da şimdi benim ağzım burnumu kırmayacak mısınız? Beni sorgulamayacak mısınız? Ni- niye getirdiniz, niye gidiyoruz? Ne oluyor ya? Madem geldim Sokrat abi, sormazsam ölürüm. Ünsal komiser yardıma muhtaç bir duruma mı düştü? Ne oluyor? Anladım abi. O zaman bana müsaade abi. Şöyle alalım. Eyvallah.
Uskon, belli bu malın hiçbir şeyden haberi yok. Kertenkele ile Ünsal komiser arasında bilmediğimiz bir ilişki var. Ama ne?
Arkadaşlar araştırıyor patron.
Ses bir iki deneme. Ses bir iki deneme deneme.
Lan arkadaş, bu Meczup Hoca kafayı yemiş ha. Bunu da götüreyim ben doktora ha.
Götürmeyin Kenan Bey. Bu artık doktorluk falan değil. Aştı yani oraları. Başka bir boyuta geldi bu adam ya.
Allah ıslah etsin hocam onu. Allah iyilikle ıslah etsin. Neyse hocam, bana müsaade. Ben gideyim de şu doktorla randevu yapayım. Sonra da size müjdeli haberi veririm ben.
İnşallah inşallah.
Hadi. Hadi hocam.
Hadi.
Hoşça kal. Eyvallah, sağ ol.
Ee, senin de ipliğini pazara çıkarmazsam bana da Azmi Hoca demesinler be. Sahtekar hoca. Kur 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 oraya kurun. Kurun. Kurun oraya, kurun oraya.
Bebeğimizi senin yüzünden kaybettik. Allah belanı versin kertenkele. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Ulan şerefsiz. Sen bebeğimi benden aldın. Ben de senin canını alacağım. Yaşatmayacağım lan seni. Seni yakalayacağım. Yakalamakla da kalmayacağım. Kendi ellerimle öldüreceğim. Yaşatmayacağım. Yaşatmayacağım lan şerefsiz.